Benim tavuk karası var, gece körlüğü var gözümde de.
Hı hı.
Çaresi var mı acaba?
Gece körlüğü hocam.
Yani gece körlüğü, tavuk karası halk arasında bilinen adıyla üstünde araştırmalar yapılan bir hastalık ama şu an için henüz hani gece körlüğü hastalığına herhangi bir şu tedaviyi yaparsak şöyle olur, bu tedaviyi yaparsak şöyle olur diyebileceğimiz bir net bir tedavisi yok. Yani gece körlüğünde tedavi yok diyebiliriz şu an için.
Ee, bana diyorlar ki anne karnında diyorlar, vitaminsiz kaldım diyorlar.
Nasıl?
Anne karnında vitaminsiz kaldım diyorlar.
Hı.
Anlamadım.
Nefessiz mi kaldın?
Vitamin, vitamin.
Ha, vitaminsiz.
Vitaminsiz kaldın diyorlar.
Onun birebir nedeni belli değil tabii ki. Sonuçta şu nedenle oluyor anne karnında diye bir şey yok. Genetik bir e, bozukluk olduğu kesin. Yani anne karnındayken genlerdeki bir mutasyon nedeniyle oluyor ama hani şu nedenle ya da bu nedenle diyemeyiz.
İleride kör kalabilir miyim acaba?
Efendim?
İleride kör kalabilir miyim?
Kör kalabilir miyim diyor kendisi.
Yani görmeden bir şey söylemek çok zor. Ben o e, kelimeyi hiç sevmiyorum tabii de. Yani görmeyi bayağı e, sıkıntıya sokabilecek e, varyasyonları var tabii. Bir sürü e, çeşidi var e, şeyin, e, tavuk karasının. O nedenle hani ağırlık derecesine göre çok ağır olanlarda tabii ki görme bayağı bir azalabiliyor ama genellikle hayatlarını rahat rahat devam ettirebiliyorlar ama aydınlıkta. Biliyorsunuz karanlıkta bayağı bir sıkıntı yaşarsınız.
Tamam. Evet. Evet. Teşekkür ederim. İyi
Rica
Çok geçmiş olsun.
günler.
ederim, geçmiş olsun.
Sağ ol.
İhmale gelmez biliyorsunuz gözünüzü.
Evet.
Aman ihmal etmeyin.
Evet.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.